E, rakiplerin berabere kalması ayrı bir hava kattı. Çünkü e, puan farkı e, her hafta düştü. Şu an iki ve e, deyim yerindeyse lig yeniden başladı.
Ben ben bir şey söylemek istiyorum arkadaşıma.
E, Mustafa hocamın <laughs> buyurun hocam.
Ben Diyarbakırspor'da futbol oynadım bir sezon.
Hı hı.
Tabii o zamanki Diyar o Diyarbakırspor'u yani şimdi tüylerim tiken tiken oldu.
Ben hatırlıyorum hocam sizi.
Diyarbakırspor'un yani bu liglerde olmasını isterdim. Herhalde Bal Ligi'nde oynuyor.
Hı hı.
Evet.
Ben Amedspor'un da inşallah diyorum, bak bunu içtenlikle söylüyorum. Bu sezon çıkıp bir üst lige gelmesini istiyorum. Yani çünkü benim de bir, ta- bir tarafım da benim Diyarbakır, açıkça
Teşekkür ederiz hocam.
Hı hı.
söyleyeyim. Ben Diyarbakır, yani Ahmet Mesut Hoca gittikten sonra konuştuk. Sonra ben Aziz Başkan'la da konuştum. Mesut Hoca Amedspor için bir fırsat ve şans.
Hı hı.
Tecrübesiyle, duruşuyla, adamlığıyla. Şimdi arada iki puanlık bir fark var. Ama benim bildiğim kadarıyla bir Amedspor Iğdırspor maçı var Diyarbakır'da, değil mi?
Evet hocam.
Yani kilit maç o diyorum ben.
Ortalık yanar.
Evet, orada e, yani bir aksilik olmasın inşallah ben de o maça gideceğim.
Güzel maç. Hı hı.
E, benim Diyarbakır'da Diyarbakır'da da benim bir sürü arkadaşlarım da var.
Bekleriz hocam.
E, yani Amedspor şimdi aradaki puan farkı ki bu hafta zannedersem e, Iğdırspor bay geçecek herhalde.
Hı hı.
Öyle hatırlıyorum.
Evet.
E, Amedspor'un da bir maç fazlalığı var gibi e, hatırladığım kadarıyla. Yani
Yani bu hafta maçı alırsa lider olacak e, maç fazlasıyla.
evet, maç fazlasıyla. Yani şimdi burada kilit maç Ahmet'teki oynanacak, yani Diyarbakır'da oynanacak Amedspor Iğdırspor maçı. Yani ben geç, e, Amedspor iki sene önce bir final maçı oynamıştı. Tarsus İdman Yurdu'na zannedersem. Yani ben o seyirciye çok üzülmüştüm.
Hı hı.
Yani maç zannedersem berabere bitti ve Amedspor elendi o maçta. Yani Amedspor iyi hamleler yaptı. Çekler Orhan sezon başı bendeydi Giresunspor'da. O zaman da istiyordu e, Amedspor. Ben de ona dedim ki git dedim. Yani oralar senin yerin dedim.
Hı hı.
Yani sen orada da büyük bir başarı da yakalarsın. Çekler Orhan iyi futbolcu. Ben yüzüne de söyledim, bir kez daha söylüyorum. İnşallah bizi de dinliyordur. Yetenek, yeteneklerine ihanet eden bir arkadaş.
Hı hı.
Yani onun yeri üstlük olması lazım. Bu Süper Lig de dahil buna. Çok büyük katkı vereceğine inanıyorum. E, Çekler'in oraya. Artı Mert Çapar, Nazilli'den biliyorum, Urfa'dan biliyorum. Yani Amedspor'un devre arasındaki yaptığı hamleler tam yerindeki hamleler. Ve bunlar da takıma zaten katkı gösterecek. Ben Uşak maçını sekiz sıfır moral motivasyon olarak çok iyi bir skor. Ama önündeki işte arkadaşın dediği gibi kazanırsak lider olacağız. İşte heyecana bak, şimdiden motive olmuşlar. Yani bu lig zaten Şampiyonlar Ligi gibi bir grup değil mi?
Evet hocam.
Yani burada kilidi Amedspor e, içerideki Iğdırspor maçı çözecek.
Iğdır maçı açacak.
Çok güzel maç ama ya gerçekten.
Evet ya, çok güzel maç.
Yani o Diyarbakır seyircisi bana göre hak ediyor. E, Amedspor'un bir üst lige çıkarsa bütün Diyarbakır
Hı hı.